Perküsyonla bana bu yaşadığım psikolojik baskıları atmamı, kendimi daha da güçlü hissetmemi ve her bir ritim tınısını vurduğumda daha da kendimi güvende hissettiğimi gördüm. Bu konuda daha da mutlu, huzurlu hissettim. Karşımda ister erkek olsun ya da başka birisi olsun ona karşı nasıl dik durabileceğimi hissettim.
Evin içindeki ölümler beni çok etkiledi. Ben de geçmişimde şiddet deneyimini yaşamış kadınlardan biriyim. Şiddetten bir deneyim gibi bahsetmek de böyle çok iyimser bir yerden oldu ama evet, bu deneyimi ben de yaşadım ve kadınların kendilerini daha iyi ifade edebilmeleri için, onun maruz kaldıkları şeyin karşısında daha sıkı durabilmeleri için bir kapı ya da o kapı için bir anahtar vermek istedim işin doğrusu. Böyle, bu şekilde. Ben derse gelirken aklımdaki ilk fikir onlara yeni öğreteceğim ritimden ziyade işte bir hafta boyunca yaşadığım deneyim, onlara anlatmak için biriktirdiğim hikayeler oluyor. Bu arada bu tek yönlü değil. Onlar da bana bir sürü hikayeyle geliyorlar. Bazen ne olduğunu anlayamadığımız durumların içinde buluyoruz kendimizi. Bizi sıkıyor, boğuyor, nefes alamıyoruz ve ne olduğunu bilmiyoruz. Onların analizini yapıyoruz oturup birlikte. Nedenine gidiyoruz ve çoğunlukla hepsi bizi aynı yere götürüyor. Maalesef ataerki.
Ya elbette ki buradaki amacım sadece perküsyon değil. Yani elbette perküsyon bir araç ama bizim buraya gelmemizin bir amacı daha var. O da kadın oluşumlarının, bu tür kadın oluşumlarının bir artısı, bir eklentisi olmak şeklinde.
Kendimi bulduğumu hissediyorum. Ritim çok ciddi bir onarıcı benim hayatımda. Çok geç kalmışım öğrenmek için. Aslında daha öncesinde başlamalıymışım. Ama yine de zararın neresinden dönersem kârdır. İyi ki keşfettim diyorum.
Bu netlik bana güven veriyor. Kendimi güvenli ve güçlü hissetmemi sağlıyor. Ben de bu deneyimimi kadınlarla paylaşmak istiyorum. Bakalım neler yapacağız, ben de bilmiyorum ve çok heyecanlıyım.